Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videonun konusu ustalıklar. Ustalıkları soran birçok arkadaş var. Onlara ithafen ve ustalıkları merak eden arkadaşlara da özel olarak göstereyim dedim. Birkaç bilgi de vermeye çalışacağım. Elimden geldiğince yararlı olmaya çalışacağım. Şimdi ustalık bölümüne geçelim arkadaşlar. Ustalık bölümünde en önemli nokta saldırı ve savunma. Tabii ki hepsi önemli de beceri hatta daha da önemli. Ama şimdi saldırı ve savunmada en çok merak edilen konu şu: kanama zehir kapalı mı olsun, açık mı olsun? Kanama zehir kapalı olmasından yana olan biri olarak arkadaşlar kesinlikle kanama zehiri kapatmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu konu hakkında şöyle sıkıntı yaşıyorsunuz. Yani pot eksiği olan arkadaşlar kesinlikle daha da çok harcamaya başlıyor. Yani krediyi daha da çok harcamaya başlıyor. Eğer normalde pot eksiği olmayıp sadece diriltmesi olan arkadaşlar kanama zehir kapalı bir şekilde kesinlikle ve kesinlikle eksiksiz götürecektir olayı. Şimdi neden diyeceksiniz. Ben size şöyle saldırı bölümüne geçelim arkadaşlar. Saldırı bölümünde yani ileri düzey ustalıklar kanama zehir açık olduğunda %60 ve üstünde saldırı kazanıyorsunuz. Ama en büyük zararı olarak da %5 geri tepme yiyorsunuz. Hiçbir zaman dövüşe başladığınız zaman %100 canla durmuyorsunuz arkadaşlar. Direkt başlar başlamaz %99, 98, 97 diye erimeye başlıyorsunuz. Bu da ne demek oluyor? Sizin her dövüşte rahat bir %5 ile %10 arası rakipten darbe almadan eridiğiniz anlamına gelir ki bu da çok büyük, çok büyük bir bence sıkıntı yaratan durumdur. Bir de üstüne özel saldırı attığınızda da üzerine %5'te ayrı geri tepme yiyorsunuz. Bu da ne demek? Ayrıyeten sıkıntıya düştüğünüz bir durum. Yani %100 başlarken 3 tane özel saldırı attığınızda direkt zaten %15 düşeceksiniz. Üstüne bir de %10 civarı da normal hasar yiyeceksiniz. %25 düşeceksiniz. Yani %75'e ineceksiniz. Ama kanama zehir kapalı olduğunda bu durum böyle olmuyor. Kanama zehir kapalı olduğunda %100 başladıysanız eğer el beceriniz iyiyse %100 de bitirebilirsiniz ya da %5 can hasarı alır blok yaptığınız için %95'lerde bitirirsiniz ki bu çok güzel bir değer. Çok işinize yarar ve özel saldırı atmanın zevkini doyasıya yaşarsınız arkadaşlar. Benim tavsiyem özel saldırı atmak istiyorsanız veya yani şimdi kanama zehir kapalıken normal düz vuruşlarda öyle devasa hasar veren kim var? Bir Corvus var, ne bileyim CGR var, o da zırh kırdığında yani. Onun dışında karakterler arkadaşlar yani çok yüksek düz vuruşları ne kadar yüksek, hani böyle çok devasa yüksek bir hero hatırlamıyorum. Belki Shang-Chi vardır. Yani çok düz vuruşlarda yüksek düzey vuran karakterler şu an aklıma gelmedi ama kesinlikle oyunda nadirdir. O yüzden eğer ki bu düz vuruşlardan değil de özel saldırıdan kazanmak istiyorsanız bu şeyleri kesinlikle özel saldırıyı atabileceğiniz kanama zehir kapalı bir ustalık gerektiğini düşünüyorum. Şimdi saldırı bölümünde çok konuştum bu bölümü. Saldırı bölümünde benim ustalıklarım bu şekilde arkadaşlar. Kanama zehir kapalı ustalıklar olarak ne kadar iyi? Bana göre çok iyi ama size göre ne kadar iyi bilmiyorum. Şimdi şuradaki derin yaralar, yani kanama zehirin altındaki bölümdeki alandaki derin yaraları 5 yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben 3 yaptım. Faydasını görüyorum. Ama 5 yaparsanız Nick Fury gibi, ne bileyim Hitmonkey gibi kanama veren, böyle sağlam kanama veren hero'lar kesinlikle buradan çok fena şekilde yararlanacaktır ki bu ustalığı size tavsiye ediyorum. Ve kanama veren çok hero var. Bu Arch dahil bütün hero'lar bu derin yaralardan çok çok faydalanıyor ve mükemmel hasarlar veriyor. Gelelim suikastçıya. Şimdi arkadaşlar suikastçıya verirsiniz vermezsiniz, bu sizin bileceğiniz bir iş. Neden? Çünkü %18'in altına inen, yani %18'i gören bir muhafız da %40 saldırı gücümüz artıyor 3. seviyede. 5'e geldiğimiz zaman da bizim saldırımız %60 artıyor. Şimdi diyeceksiniz ki %18'e getirdim, ben her şekilde alırım buradan, gerek yok derseniz bu ustalığa vermenize gerek yok. Ama bu ustalık mesela cehennem labirenti gibi, labirentlerde diyeyim daha doğrusu, yüksek canda olan hero'lara karşı gerçekten çok önemli oluyor. Çünkü %18 onlarda bayağı bir şeye, cana tekabül ediyor ki bu yüzden buradaki saldırı gücünüzün artması sizin için faydalı olacaktır. Ve 7. sahnede, 6. sahnede bu şekilde gidiyor. Daha da yükseliyor canlar. 8. sahne geldiğinde daha da yükselecek. Bence kesinlikle suikastçıya verilebilir. Sonra gelelim şuradaki cesaret bölümüne. Cesaret bölümünde %50'nin altındayken, yani siz genelde %40'lık güç diriltme potu basıyorsunuz. Yani genelde ben de öyle basıyorum ya da %20'lik. Buradaki tek seviyede %10 saldırımız artıyor ve son seviyede %20 saldırımız artıyor. Kesinlikle yüksek canlı olan yerlerde, sürekli diriltme kullandığımız yerlerde cesarette fullenebilir ki bastığımız diriltmeden sonra daha yüksek hasar verelim.
Gelelim savunmaya arkadaşlar. Savunmada gördüğünüzde bende pıhtılaşma yok. Pıhtılaşma neden yok? Benim kanama zehri kapalı olduğu için pıhtılaşma ihtiyaç duymuyorum. İrade gücüm fulllediğim için oradaki hasarı bir müddet kısıyor. Ama buraya pıhtılaşmaya bir tane verebilirsiniz. Tavsiye ederim. Ondan sonra altta mesela burada blok becerisini arttır demişim. Ben normalde blok becerisi yerine burada yerinde kalı arttırabilirsiniz. Ben yerinde kal ustalığından gerçekten çok faydalandım. Nasıl faydalandınız? Şimdi yerinde kalda şöyle bir olay var arkadaşlar. Öyle zamanda hasar almanızı engelliyor ki gerçekten sizi kurtarıyor. Agresif oynayan bir rakibe karşı size bir anda ağır saldırı attığında yerinde kalıyorsunuz. Yani direniyorsunuz ona. Bu direnme nasıl bir şey? Doktor Doom aurası açıkken nasıl yere düşmüyor? O şekilde yere düşmüyorsunuz ve canınız azalmıyor. Kesinlikle yerinde kalı tavsiye ederim. Ondan sonra buradaki fiziksel direnci de ya yerinde kalı ya da fiziksel direnci fulllemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir üstündeki yerinde kalın, bir üstündeki. Savunmam da bu şekilde. Yani şimdi buraya 3 tane daha verecektim pıhtılaşmaya. Kanama zehri kapalı olduğu için burada bu işe ihtiyaç duymadığımı da görüyorsunuz. Gelelim becerilere. Beceriler oyunun en önemli noktası. Neden önemli noktası? Savaş oynuyorsanız arkadaşlar burada çeviklik bölümü 5 dediğim bölümü kesinlikle 5 yapabilirsiniz. Dur kızım, ayağına batar. Dur. Yapma. Burayı 5'leyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan Hero'nuz sersemlediği zaman %48 diyor. Bakın %48 zayıflatıcının hasarını azaltır. Yani mesela örnek veriyorum, abartılı bir 10 saniye sersemletme verdiyse 5 saniyeye düşüyor arkadaşlar. Yani öyle bir sersemletme yok da öyle bir <laughs> sersemletme olursa zaten ölürsünüz. Ama mesela 2 saniye verirse 1 saniye düşüyor neredeyse. Bu da çok güzel bir durum. Çeviklik. Savunmayı attığınız hero'ları da siper yaptığında rakip direkt sersemden çıkmasını, hızlı sersemden çıkmasını, saldırmasını sağlıyor. Blok becerisini düşürdüğü karolarda ise gerçekten çok etkili oluyor. Kesinlikle çevikliği fulllemeniz gerekir. Öyle basit bir ustalık değil arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ondan sonra afallatmayı fullemenizi tavsiye ederim. Korkutmayı fullemenizi tavsiye ederim. Diğer ustalıklardan siperi de tabii ki fullleyin. El becerisine bir tane verseniz yeter. Eğer daha yüksek saldırmak isterseniz el becerisine fullleyebilirsiniz. Her şimdi siz diyeceksiniz ki korkutma sende 1. Neden 1? Şimdi burada mesela siz de şöyle yaparsınız. Saldırı ustalığından suikasttaki 3'ten birini burada korkutmaya verebilirsiniz. Mesela diyorum benden olsa. Mesela o suikastın bir tanesini savunmadan pıhtılaşmaya verirsiniz. Bir tane daha kalıyor. Orayı da nereye verirsiniz arkadaşlar?
Onu da burada cesarete verebilirsiniz. Ustalıklardan tavsiyem bu şekilde. Kanama zehri açık olduğunda da şunu da ekleyeyim arkadaşlar. Kanama zehri ekledim mi bilmiyorum. Başta söyledim mi de. Kanama zehri açık olduğunda şu yeşil ustalığı kullanmayın. Bu yeşil ya ustalığı diyorum. Güçlendirmeyi kullanmayın. Bu güçlendirme sizin canınızı iki kat daha da düşürüyor. Yani ben bunu tecrübe edeli ne kadar oldu? Bir 8 ay önce öğrendim bu olayı arkadaşlar. Kesinlikle siz de denemeyin. Bu yeşil güçlendirme bastığınızda heronuzun canı çok yüksek seviyede düşüyor ki hem savaşta hem normal macerada tavsiye etmiyorum. Daha doğrusu tavsiye etmiyorum değil. Olay burada şu. Olay oyunun gerçeği olduğu için söylüyorum. Bu yeşil güçlendirmeleri bastığınızda sizin heronuz daha hızlı eriyor ve daha çok çabuk knockout olabiliyorsunuz. Yeşil ustalığı basmanızı tavsiye etmiyorum. Bunu her yerde öğrenemezsiniz. Ben savaşta arkadaş vasıtasıyla öğrendim arkadaşlar. Bazı YouTuber'lar da söylüyor. Ben de söylemiş olayım. Başka ne söyleyelim? Başka da söyleyecek bir şey yok. Yani anlatmak gereken yerleri anlatmış bulunmaktayım. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Bir dahaki güzel videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.